Merhaba arkadaşlar, ismim Mustafa Çolak. Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi İşletme Bölümü Başkanıyım. Bölüm olarak genç bir bölümüz. Lisans eğitimine iki bin on altıda başladık. Toplam sekiz yarı yıldan oluşan dört yıllık bir eğitim vermekteyiz. Eğitim dilimiz İngilizcedir. Lisans programına ek olarak Türkçe yürüttüğümüz iki tezsiz yüksek lisans programı, İngilizce yürüttüğümüz bir tezli yüksek lisans programı ve yine İngilizce olarak yürüttüğümüz bir doktora programımız vardır. Lisans programımızın ilk senesinde dünya tarihi, sosyal bilimlerin tarihi ve felsefesi, işletmeye giriş, iktisada giriş gibi temel dersler vermekteyiz. İkinci seneden itibaren işletme ile ilgili dersler ağırlık kazanmaktadır ki bu dersler arasında örgütsel davranış, insan kaynakları yönetimi, finansal yönetim, finansal piyasalar, üretim yönetimi, stratejik yönetim, kurumsal sosyal sorumluluk ve girişimcilik ve yenilikçilik gibi dersler yer almaktadır. Üçüncü seneden itibaren öğrencilerimizin ilgi duydukları alanlara yönelebilmelerini sağlamak amacıyla çok sayıda seçmeli dersler sunmaktayız. Bu seçmeli dersler arasında kültürler arası yönetim, liderlik ve yöneticilik becerileri ve işletme sermayesi yönetimi gibi dersler yer almaktadır. Bu derslere ek olarak öğrencilerimiz ilk iki yılda ikinci bir yabancı dil almakta, üçüncü ve dördüncü yıllarda da bu derslere devam edebilmektedirler. Öğrencilerimiz Erasmus programına yararlanabilmektedirler. Bölümümüz bünyesinde bulunan Erasmus koordinatörü arkadaşımız gerekli yönlendirmeleri yapmaktadır. Mezunlarımız kamuda ya da bankalarda söz gelimi uzman ya da müfettiş olarak, özel sektörde de firmaların muhasebe, finans, üretim, pazarlama gibi işlevsel alanlarında ya da danışmanlık firmalarında istihdam edilebilirler. Ayrıca lisans süresince verdiğimiz eğitim, akademik kariyer yapmak isteyen öğrencilerimizin bu yönde ilerlemeleri için de önemli bir katkı sağlayacaktır. Bölümümüzü tercih edecek adaylara iki spesifik önerim olacaktır. İlk önerim, ki bu genel bir öneri olarak düşünülebilir, bu yıllardaki çabalarınız geleceğinizi şekillendirecektir. Dolayısıyla derslerinizi geçmek için değil, öğrenmek için çabalayın. İkinci önerim ise aramıza katıldıktan sonra bizimle iletişim halinde bulunun. Öğrenmek istediğiniz sürece bizler yanınızdayız. Neticede bizler sizler için buradayız. Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi İşletme Bölümünü tercih edecek adaylara şimdiden başarılar dilerim.